Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben teknik analize fısıldayan adam. Ekranda gördüğünüz yasal uyarı başka kelimelerle şunu diyor. Buradaki paylaştığım her şey grafiklere bakarken gördüğüm, anladığım, onların bana fısıldadıklarıdır. Kesinlikle al sat tavsiyesi değildir. Siz de bunları araştırın, sorun soruşturun. Özellikle işlem yaptığınız aracı kurumunuzdaki yatırım danışmanınıza sorun ve ondan sonra kendi kararınızı verin. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen like yapın. Varsa çevrenizde borsa ile ilgilenen dostlarınızla paylaşın. Paylaşırsanız sevinirim. Yorumlarınızı, önerilerinizi de videonun altında yazılı olarak benimle paylaşmanızdan mutluluk duyarım.
Endeksten sonra bir de arkadaşlar banka endeksimize bakalım. Gördüğünüz gibi haftalık grafikte uzun vadeli olarak yükseliş trendi içinde. Grafiğimizi günlüğe çevirelim. Ve grafiği günlüğe çevirdiğimiz zaman TL bazlı banka endeksinde gördüğünüz gibi arkadaşlar 125.000 seviyesindeki direncin üzerinde 3. günlük kapanış gelmiş. Buranın kırılması sinyalleri çoğalmış. Hemen göstergelere bakalım. Göstergelere bakınca RSI'ların gördüğünüz gibi arkadaşlar özellikle 14 günlük RSI çok güçlü durumda, desteğin üzerinde yükseliyor ve 28 günlük RSI'da desteğin üzerinde yükseliyor fakat değeri birazcık düşük. Buradan gelen sinyalleri olumlu olarak sınıflamak lazım. Stokastik slow'a baktığımız zaman aşırı alım bölgesinde buradan da olumlu sinyaller geliyor. MACD'ye bakalım. Barlar sıfırın üzerinde, bar boyları yatay. Gördüğünüz gibi hem MACD AS'ta arkadaşlar hem de MACD'de onaylı al ve tut sinyalleri var. Dolayısıyla bunun teknik olarak yorumu çok bariz. Göstergeler yukarı doğru hareketin devam etmesinin güçlü olduğuna işaret ediyor. 125.400'ün altındaki bu desteğin altına sarkması durumunda 110 binlere doğru bir gevşeme yaşanabileceğinden buralarda uygun bir yerde stop loss olmalı. Beklenti 141 bine doğru yükselişin devam etmesidir. Arkadaşlar gayrimenkul yatırım ortaklıkları endeksinin haftalık grafiğine baktığımız zaman uzun vadeli yükseliş kanal direncine yakın yerlere geldiği dikkat çekiyor.
Grafiği günlüğe alalım. Gördüğünüz gibi burada hem bir uzun vadeli yükseliş kanal direncimiz var hem de yatay dirençlerimiz var. Dolayısıyla arkadaşlar burası bir direnç bölgesi. Bundan önceki yükselişte de buraya kadar gelmiş ve ondan sonra satışlar başlamış. Sert yükseldi. Dikkat ederseniz yükseliş kanal desteğinden direncine doğru. Yorum yapmadan önce bir göstergelere bakalım. RSI'lar gördüğünüz gibi arkadaşlar kendi desteklerinin üzerinde olumlu konumda güzel değerlerde yükseliyorlar. En son olarak başlarını aşağı doğru eğmişler. Stokastik Slow'a baktığımız zaman uzun süredir aşırı alım bölgesine yerleşmiş olduğunu görüyoruz. MACD'ye bakınca barların sıfırın üzerinde bar boylarının kısalmakta olduğu dikkat çekiyor. MACD henüz tut konumunda. MACD asla henüz tut konumunda fakat başını triggerine doğru eğmiş. Dolayısıyla gayrimenkul yatırım ortaklıklarında şu sert direnç bölgesi kritik. Buranın kırılması durumunda arkadaşlar yeni bir yükseliş kanalı, yeni bir kanalın içine girecektir. Girmesi beklenir. Aksi takdirde bu bölgeye girer veya girmeden dönüş görülebilir. Arkadaşlar maden sektör endeksine baktığımız zaman burada da uzun vadeli bir yükseliş kanalı görülüyor. Gördüğünüz gibi bu yükseliş 2016'dan başlamış. Halihazırda yükseliş kanal direncinin üzerindeyiz. Burada 125 binde bir yatay direncimiz de var. Hemen bir göstergelerimize bakalım. Gördüğünüz gibi RSI'larda arkadaşlar artık tepeler daha aşağıda oluşmaya başlamış ve de özellikle 14 ve 28 günlük RSI şu bölgede yatay harekete girmiş ki bu bir kararsızlık ve burası bir yüksek bir bölge. Stokastik Slow'a baktığımız zaman kendi direncini oluşturmuş ve gevşiyor arkadaşlar. MACD'ye bakalım. Gördüğünüz gibi barlar sıfırın altında. Bar boyları uzuyor. MACD az onaylı sat sinyali vermiş. MACD'den de sat sinyali gelmiş. Dolayısıyla arkadaşlar maden sektör endeksinde gevşeme bekliyorum. Şu anda 120 binlerde. İlk desteği 97 binden geçiyor. Dolayısıyla 23-24 bin puanlık bir düşüş, yaklaşık %20'lik bir gevşeme şaşırtmamalı bizi. Elektrik sektör endeksine bakıyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz 2008'den beri dipler yükseliyor ama buna karşılık Gördüğü en yüksek seviye daha yukarıya doğru gidemiyor ve burada 5300'lerde bir yatay direnç oluşmuş durumda ve şu anda da o dirence oldukça yakın durumda. Hemen grafiğimizi günlüğe alalım. Gördüğünüz gibi 5300 direncinin oraya çok yaklaşmışız. Hemen göstergelerimize bir bakalım. Arkadaşlar RSI'lara bakınca RSI'ların bakın olumlu konumda olduğu görülüyor. Hem 14 hem 28 günlük RSI'lar oldukça yüksek değerlerdeler. Kendi desteklerinin üzerinde yükseliyorlar ve 14 günlük RSI aşırı alım bölgesinde. Stokastiğe bakınca stokastik slow uzun süredir o da aşırı alım bölgesine yerleşmiş durumda. MACD'ye bakalım. Barlar sıfırın civarında dalgalanıyor. MACD As'tan sat sinyali gelmiş. Henüz onay yok. MACD'de arkadaşlar triggerine doğru yaklaşıyor yüksek seviyelerde. Dolayısıyla bu elektrik sektör endeksinde 5300 seviyesindeki direnç önemli bir seviye arkadaşlar. Kırıp üzerinde tutunabilirse kendisine yeni bir kanal oluşturur. Aksi takdirde endeksteki beklediğimiz düzeltmeye burada da bir satışa neden olacaktır. Bir gevşeme yaşanabilir.